Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et. Merhaba çocuklar. Bugün vücudun WhatsApp grubuna giriyoruz. Mesajlar yavaş gider ama etkisi uzun sürer. Karşınızda iç salgı bezleri. İç salgı bezleri nedir? Vücudumuzdaki organların uyum içinde çalışmasını sinir sistemiyle birlikte sağlayan süper ekiptir. Bu bezler özel maddeler üretir. Bu özel maddelerin adı hormon. Hormonlar nasıl çalışır? İşleyiş çok net. Jett Hoca şeması geliyor. İç salgı bezleri hormon üretir. Hormonlar kan damarlarıyla taşınır ve ilgili organ veya yapıya ulaşır. En önemli iç salgı bezleri şunlar. Hipofiz bezi, bezlerin patronu, herkes görev başına diyen yönetici. Böbreküstü bezleri, stres, heyecan, korku anlarında devreye girer. Kaç mı, savaş mı? Pankreas, kandaki şeker miktarını ayarlar. Tatlıyı kaçırırsan pankreas üzülür. Yumurtalık, dişi eşeysel bez, ergenlik, üreme, hormon dengesi. Testis, erkek eşeysel bez, erkeklik hormonları ve üreme görevleri. Hormonlar az ya da çok olursa ne olur? Denge bozulur. Hormonlar eksik ya da fazla salgılanırsa çeşitli hastalıklar ortaya çıkabilir. Yani hormonlar azı karar, çoğu zarar. Sinir sistemi mi, iç salgı bezleri mi? Karşılaştıralım bakalım. Sinir sistemi çok hızlı çalışır. İç salgı bezleri daha yavaş çalışır. Sinir sisteminde nöronlar görevlidir. İç salgı bezlerinde hormonlar görev yapar. Sinir sisteminde etki hemen başlar, hemen biter. İç salgı bezlerinde etki uzun süre devam eder. Süper bilgi zamanı. Bir hormonun etkisi dakikalar hatta saatler sonra ortaya çıkabilir. Ama günlerce hatta aylarca sürebilir. Mesela ergenlik dönemini düşün. Bir sabah uyanıp "O boyum uzadı" demezsin. Ama aylar içinde boy uzar, kaslar gelişir, ses kalınlaşır. İşte bu değişimleri yapan şey hormonlardır. Evet çocuklar, bugün vücudun gizli mesajcılarını tanıdık. Sinir sistemi hızlıdır, hormonlar sabırlı. Unutmayın, hızlı kararlar sinir sistemiyle, büyük değişimler hormonlarla olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya iki dakika. Jet.
Jett Hoca'ya iki dakika.